Bugün Blackpink'e tepki vereceğiz. Yüksek Sanat'a hoş geldiniz. Ne zamandır K-pop'lara bakacağım ama böyle bakacağım çünkü içeriği derin değil. Hani benim aslında belki bakmasam bile olur ama bir kere koymuştum Blackpink çok çok aşırı sarstı dünyayı çünkü. Yani sadece Blackpink de değil, birkaç tane daha K-pop grubu. İlk Koreli kız grubu 1 milyondan fazla satan The Album ile mesela Blackpink öne çıktı. Dedim buradan başlayayım. Luka senin için. Bir tane daha mı sürprizim var Luka? Madonna geliyor şimdi Tarkan'dan sonra. Senin için. <laughs> Bu da senin için ama. Evet, başlayalım o zaman. Abone ol. Albümü var aslında. Bir de Japonca bir albüm ama bu nedir tam olarak? Blackpink in Your Area ilk albümü. 2 Boombayah ile başlayalım.
Blackpink in your area.
Oh. Şimdi bu Japonca ha? Oh. Bakın albümün adını söylüyor. Rap gibi, evet. Burada bir R&B oluyor. Video çok peki. Evet, şimdi Whistle. Ya zaten bütün albüm dinleyeceğiz herhalde. <laughs> Hepsine bir müzik videosu çekmişler. Güzel. <laughs> Dünyanın üstünde. Bu sanki Ariana'nın şeyine benzemiyor mu ya? Fırtınaya böyle deliğine sokuyordu. <laughs> Çünkü 2018 olduğu için aynı yıl.
씩씩하게 so hot, so hot. 내가 어쩔 줄 모르게 나 지극히 불러줘 내 귓가에 맘처럼.
Niga mı diyorsun? <laughs> Niga diyor. Ama haç küpen var senin ya. Sen Hristiyan mısın şimdi? Nesin sen tam olarak? Koreliler Hristiyan mı? Ya bu arada yine yani Ariana Grande'nin Thank You Next'e benzettim. Ama tabii Thank You Next'ten önce bu. O zaman bayağı etkilenmiş Ariana sizden. Geyikler. Keçi de olabilir bu. Dağ keçisi. Sanki burada bir şey yapıyorlar. Ayin. <laughs> Ha, bu çok uğraşılmış ama bu. Bu videoya uğraşmışlar yani. Bayağı uğraşmışlar.
Ama hala
Like a missile bomb.
yani çok anlamı yok ama güzel, ben beğendim. Evet, ateşle oynamak. Playing with fire. Okay. Wow.
이미 얼린 가버렸는 girl.
Oo, bu şey. Hangi filmdeydi ya bu? Ama kırmızılı bir kadındı. Bu bir ünlü bir sahneydi ya. Evet. Sanki ama hatırlayamadım şu an.
게 장난
Requiem for a Dream'de de gördüm ama başka bir film.
더 커져가는 분위기 약인지 독인지 우리 엄마 무엇은 너는
Karanlık Şehir miydi neydi? Oh, damn.
I know but I'm
Fate. Kader, damn girl. Bir şey bekliyor, bir şey bekliyor gibiydi. Sanki böyle bir basmayı mı bekliyordu? Ne oldu? Bir şeyler oldu. Yine güzel ya, uğraşıyorlar yani. Stay. Hoşuma gitti. 2016 baksana. Cennet. Hiçbir şeyin olmadığı bir cennet. Hiçbir şeyin olmadığı bir yer.
Just want stay.
McDonald's. Burada ne yazıyor? Dur bakayım. Ana okuyamadım.
내려오자고 듯한 슬픈
Baksana uğraşıyorlar. Damn girl. Dur ne yazıyor? Dur bakayım. Benimle dans et. Keşke burada olsaydın. Ama onun yerine grup olup <laughs> la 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 la. Yine bak çok tatlı. Çok tatlılar. Peki niye sizi bu kadar insan izliyor? Niye? Aa, okay. As if it's your last. <laughs> Liseli kızlar. Ama ne alaka? Mesela bak bu kız girdiğinde sürekli bir rap oluyor ve böyle daha farklı mesela bu kız. Kim bu? Bonnie Clyde mı? Bu kız girdiğinde mesela hep slow oluyor. Hep slowlaşıyor. R&B oluyor. Du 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 du. Şey mi acaba bir şarkı du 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 du. O mu yoksa? Oo. Oo. Bir K-pop taktiği tekrar. Bak bu mesela ilk albümde bu, yani diğerleri tam böyle ilk evet. Diğerleri böyle bu kadar değildi bak. Hala tarzları yeni oluşuyor. Bak burada biraz fazla. Heh.
Ya ışıltılı bir tank mı o? <laughs> Ama mesela bu biraz şey değil mi ya? Nicki Minaj. Yani Nicki Minaj bu aslında. Bunlar. Bu da şey gibi olmamış mı? Taylor Swift kafesin içinde sallanıyordu ya. Onun gibi olmuş. Ama herkes birbirinden çalıyor. Bu ne? Wow. Evet bak burada şeyleri oluşmuş. Aynen sahne şovlarındaki şeyler bunlar. Ve aynen ilk albümün sonunda peki Forever Young oluşmuş mu diyeceğim. Ama bu dance practice video. Yani bu şey değil. Bence oluşmuş yani burada. This 2 mi var? Ha aynı şey mi? Videolar aynen bitiyor ve ilkinde oluşmuş bak. Blackpink. Aslında ilk K-pop diyebiliriz ya. İlk grup değil mi? Yani vardır tabii, başkaları da vardır. Kesin vardır. Bizde bile var hepsi. Vardı yani pardon. Ona bakarsan da. Şimdi The Album var. The Album. Abi bu kaç izlendi ya? Bunu bilmeyen yok. 1.3 MR. Yani milyardan da fazla o. Ay neydi ya o?
Blackpink in your area.
Aynen In Your Area. Aslında ilk albüm bu. O single'ları toplamışlar. Yani o da bir albüm bence. Bu iki gibi. İki kritiktir evet. Hep aynı şeyi söylüyoruz. Oo. O nasıl bir karakteristik ya. Hakikaten akılda kalıcı. Girl, sen neden hep ateşlerle geliyorsun? <laughs> Playing with Fire'da da hep sen vardın. Chanel. Aha kuş. Bir de bu kuş biliyor musunuz bilmiyorum. Game of Thrones'un son sahnesinde böyle bir Daenerys ejderha kanatlarıyla bir sahne var. Oradan bir şey olabilir. Oo. Ya tabii ne alaka da. <laughs> Bir ara çok şeydi yani. Tam o zamanlar işte. Vay, çok iyi. Çok iyi. Hakikaten.
Ice Cream. Eyvah, 2020 çok korkunç bir yıldı. Ama size gelmemiş sanki bu korkunçluk. Selena Gomez? Selena? <laughs> Selena, what are you doing here? Selena'yı şey olarak kullanmışlar. Amerika ile bir işbirliği gibi. Güzel olmuş. Aa. Bak Cherry. Cherry öyle, Ice Cream öyle. Hep bunlar cinsel ima diyelim. Obje demeyeyim de cinsel ima. Bakın söylemiştim. Aa, bu şey gibi. Hani bir kadın var ya, güçlü kadın. Onun o era gibi şu an. Bakın demiştim yine tenis, hani bu tık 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 tık. O da bir cinsel ima demiştim bunu. Var ya cinsel ima. Bak mesela basket şeyi var. Topu geçirme var. Yani insanlar neler neler yapıyor ama manifest yapamıyor. <laughs> Yani okey. İnsan kızıyor yani. Söylemeyeceğim bir şey. Söylemeyeceğim. Love Sick Girl. Aa. Ay. Böyle yeni yeni neslin aşkları. İyi, bu da şey olmuş. Yani yine günümüzden şeyler olması çok tatlı. Aynen bak, siyah siyah at kız. At. Şimdi o bitti. Pink, Born Pink'e geçtim ben de. Yine 3 video var. Aa, geri dönüş yaptığını açıkladı. Okey. Dur bakalım. Pink Venom. Aa, etrafında dedim. Ya ben de dedim ki ne zaman ayin olacak ya? Aa, az önceki şeyden başladık. Hani siyah attılar ya, siyahlık. O kalp gibi attı mı o siyah? Va. Ve pembe zehir yakala. Mesela baksana. Çok garip bir şekilde böyle farklılaşıyorlar. Yine rapçi kıza geçti mesela.
Bak hep aynı şey ya. Yani hep bir rap rap rap, sonra bir R&B. Abi sürekli aynı şey. Hep böyle şey diyemiyorum yani. Deneme diyemiyorum. Aynı geliyor yani. Aynı yani bunlar. Shut down. Aha. Bir ara ne ünlüydü ya bu. Sample alma. Beat yapma. Yine Nicki Minaj, yine Nicki Minaj'dan aldınız. Aa, yine geldi benim ışıltılı tankım. Bak yine ateşle oynuyor. Damn girl. Damn girl. Ah, girl. Ateşle böyle oynayamazsın sürekli. Bak yine sen sallanıyorsun. Aa, sürekli aynı şeyleri yapıyorlar. Bir sokak gibi şu an ama çok aynı ya. Yani sürekli aynı. Aa, animasyon. Aa, kum saati. Pink Venom'da bir kırılma işte. <laughs> Kum saati. Buz. Baksana müzik videoları bile ey, böyle animasyon hiç gerek yok ki çekmeye. Yapay zeka yapıyor zaten. Ama bir şey anlatmadığı için böyle şu an bence olabilir bu da. Bak yine aynı şey yaptılar. Yine aynı şey yaptılar ya. Girl kaç. Bak yine aynı şeyi bak. Rap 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 rap. Aha. Kraliçe tacı. Yani aslında bir başkası tarafından yapılmış şeyleri şey yapabiliriz aslında. Bak filmleri var. Ama bu kadar yeter mi acaba? Mesela Blackpink yazdım direkt. Ne çıkacak? <laughs> Kill This Love bak yine. Wow. Kill This Love. İzledik mi biz onu ya? Wow. Yo, bunu izlemedik. Heaven. Bakar mısın burayı Heaven gibi görüyor. Satın al, satın al, satın al. Ah. Yeter ya, yeter. Yani böyle olsun. Albümlerine tepki vermiş gibi olalım. İçeriği çok iyi değil. O yüzden kal. Bir ilerleyiş yok ama ya. O ilginç yani. Bir böyle bir deneme yok. Hani hep aynı, hep aynı, hep aynı. Tuttu gidiyoruz.
Bilmiyorum nereye gidecek. Bayağıdır da çıkarmadı albüm. Ama yeni de kuruldu. O yüzden anlayışla karşılıyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğerlerine sonra bakarız belki, bilmiyorum.